Oyun oynamıyoruz. Yani sana diyor ki bunlar, oyun oynama. Oyun oynayacak yer değil. Zevk deneyeceğimiz yer orası. Burada zevk yok. Burada lezzet var. Zevk yok. Yani bedensel hayattaki zevkleri zannediyorsunuz. Onlara ani ve fani. Onlar hiçbir şey değil ki. Onlar hiçbir şey değil ki. Bir bilsen ruhani lezzetleri, marifetullah lezzetlerini. Ona delil, kısmen araladım, bir şeyler aldın da bu saatte pazar günü gündüz buradasın. Yani ondan dolayı ya. Hafif hafif bir şey lezzet. Şimdi düşün, biraz da ilerlesen bunun lezzetini düşün. Ne kadın geliyor hatırına, ne araba geliyor, ne mal mülk geliyor. Ballar balını buldum, kovanım yağma olsun diyorsun. Ben öyle vakıf biliyorum. Böyle abi diyor ya. Öyle bir lezzet kaldıramıyorum abi diyor. Dua ediyor. Allah'ım benim kaldır üzerimde lezzeti diyor. Yani lezzet ha, huzur. Kalkmıyor motoru adam. O da acayip ağır bir şey yani. O da acayip bir şey. Fazla açılmış herhalde. Allah'ı denemeyin. Allah'ı denemeyin. 22. sözde geçer. İsa Aleyhisselam şeytan geliyor. Atla bakalım Allah seni öldürecek mi öldürmeyecek mi? Şeytana diyor ki İsa Aleyhisselam, Allah kulunu dener. Bakayım böyle yaparsan böyle yapabilir misin? Ama ey Allah'ım ben buradan atlayacağım. Bakayım öldürecek misin öldürmeyecek misin? Kul Allah'ı denemez diyor. Yani Allah'ım ben böyle lakayt kalıyorum derslere, kitap okumuyorum, gidip gelmiyorum. Acaba bana böyle kötü yapar mısın ya, beni eski haline getirmesin değil mi falan. Allah'ı deneme. Allah denenmez haşa. Konturu da bitirme. Sana verdiği yükleme hat aldığın zaman konturu cepten veriyor hat. 100 kontur veriyor. Ta ki konturun yükleyenecek kadar münasebet kuracağın yerler için. Sakın o konturları bitirirsen düzüstü kalırsın. Daha da kontur yükleyemezsin. Çünkü konturcu yok. Konturu da bitirdin. Hani telefonla yapsam o da yok. Peki ne yapıyorsun? Bütün hatların kapandı. Merhamet ilahi gene kapatmıyor seni. Evet sen varamıyorsun ama bu sefer abiler, kardeşler seni arıyorlar. Evet konturun biterse sen arayamıyorsun ama dışarıdan seni arıyorlar. Nereye kadar arıyorlar seni biliyor musun? Kaç ay? 3 ay. Türkiye'deki telekomünikasyon o kadardır. Konturun bitti. Ben arayamıyorum ama 3 ay dışarıdan gelen telefonu cevap verebiliyorum. Şimdi duyduğuma göre bir aymış.
Bir ay dışarıdan gelen telefonlara cevap verebiliyorsun. Şimdi sen derslere gitmedin gitmedin. Kontur bitti. Gidecek halin yok. Abi kardeşler sana mesaj çekiyor, SMS çekiyor, bilmem ne yapıyor, arıyor. Sana sitem ediyor, yapma, etme. Geliyor. Sen cevaplar veriyorsun ama adım atmıyorsun. Nereye kadar gidecek biliyor musun? Bir ay. O diş hatları da kesildi mi? Allah selamet versin. Leküm dinikum veliyedin. Veleddalin amin.
Abi eski yerine de gidemiyor.
Dönemez.
Daha da derine gidiyor.
Çünkü rahmeti celbedecek hal yok. Sebep yok. Niye olsun ki? Mesela ilgilenecek kişi, ya ben ilgilendim de dengesizin birisi, muvazenesi bir böyle, bir böyle, bir böyle, böyle. İlgileneceğim gene olacak. Niye o kadar kendimi yırtayım ki? Ben şahsen öyle yapıyorum. Ha gel, hoş geldin kardeşim, otur. O özel, o ilk dönemdeki kalkarım buradan öyle mi? Biliyorsunuz yırtıyorum kendimi. Ya bir kişi dava ısınsın diye Almanya'ya düğüne gelmişim ya. Ben yani bunu yapan insanım. Ama o kardeşim hoş geldi. Ve daha lakaytsa fırça yatıyorum. Ötekisi ısınsın diye cebimden para vererek bilette ben düğününe geliyorum. Ya adamım aldım X tanıdığınız. Bindi buradan havalimanından Trabzon'dan aldım, Rize'deydim. Sırf onun için İstanbul'dan Rize'ye gittim. Hafıza götürdüm. Bir hafta onunla kamp yaptık esrardan kurtulsun diye. Kurtuldu. Aynı dersi ona uyardım. Dinlemedi beni. Sakın bir daha deneme. Şimdi takılıyor görüyorsunuz. Geliyor kenar bordama. Hiç alakadar değilim. Hiç alakadar değilim. Senin için ben İstanbul'dan kalkıyorum, Rize'ye gidiyorum. Orada hafızımla benim talim hocamla ikimiz el ele veriyoruz. Bu adamı kurtaralım. Ailesi yuvası kurtulsun, çıksın. Allah da duamızı kabul etti. Kırmadı kalbimizi. Allah kırmıyor kalbimi. Yeter ki ben isteyeyim. Ama ona isteyemiyorum. Ona dua yapamıyorum yani. İstiyorum ama değilim. İçim şey yapmıyor. İçim coşması lazım. Coşmuyor. İstesem de olmuyor. Ama içim coştu mu Allah bunun üzerine yemin ederim kırmıyor kalbimi. Kırmadı yani. Veriyor. Allah veriyor. Ya Rabbi kendim için istemiyorum. Allah'ım kurtar. Ben bunu istiyorum. O senin kulun. Ben insanım. Ben daha çok muhtacım ama istiyorum Allah'ım bunu kurtar. İstiyorum ya. Bazı kişiler için böyle yapmışım. Ağzım kurusun dediğim oldu da oldu. Düze bir çıktı. Baktım Allah'a isyan ediyor. Bir tanesi vardı Kuksa Efendi. Nelerle uğraşıyorduk? Bak belgesinde ders yapılacak, ders engeli oldu. Ders istemedi. Niye ders dedi? Ya biz pazar günü spora gidiyoruz dedi. Öyle mi değil mi? Ben onun için neler yaptığımı biliyorsun. Hiç merhametim yok daha. Çünkü istesem de o coşmuyor. Coşunca oluyor. Herkes de olur diye söylüyor. Coşsun bak. Coşarak dua et. Coşarak iste. Allah'ım kalbimi kırma ya. Ya Rabbi kırma. İstiyorum. Allah'lığın hatırına ya Rabbi. Bunu bana ver. Ne istiyorum ya? Bunu düzelt ya.
Allah kırar mı ya? Lan ben sana böyle yalvarsam. Kırmasın beni ya. Ya. Birisi vardı. Vakıftı. Baktım öyle acayip dua etti ki. O beni hiç öyle etkiledi ki. Belki 20-30 sene geçmiş. O gece dua ederken duasını duydum. Öyle etkilendim Murat. Nasıl dua etmiş biliyor musun? Sistemi alt üst etmiş. Saydı saydı. Ben de affedersin tuvalete mi gidiyordum? Nereye gidiyordum? Namaza mı gidiyor? Bir gece yarısı. Dua ediyor. Duydum meğer abdest almış kapısını tam kapatamamış. Şurasını duydum. Ne başını sonu bilmiyorum. Ya Rabbi ben bu istediğimi ne istemişse bilmiyorum. Böyle de yapıyor ha. Ya Rabbi ben bu istediğimi senin yarattığın annemden isteseydim ve anneme koyduğun şefkatinden ben isteseydim, senin yarattığın anneme ve anneme koyduğum şefkatten isteseydim, senin zatına yemin ederim ki annem her şeyini yırtar bana bunu verirdi. Anama koyduğum anama koyduğun şefkat sisteminin kaynağı adına bunu bana vereceksin dedi. Takip ettim.
İşi çözmüşler abi ya.
Takip ettim.
<laughs>
Verdi. Sonra çok ağladı. İstemeseydim keşke böyle diye. Aleyhindeymiş. Siz bilmezsiniz ki hayır zannedersiniz şerdir. Şer zannedersiniz hayırdır. Ama neyi yakaladı? Annemi yaratan ve ona o şefkat donatan, şefkatle donatan, o şefkatten ben evladı olarak istesem, o şefkat bana bunu reddetmezdi. Anamdaki şefkatinin kaynağı hatırına bunu bana vereceksin ya Rabbi. Verir misin de yok ha. <laughs> Naza bak.
Vereceksin ya.
Ya acayip bir şey. O kadar Allah bir şey ki. Ben olsam kafasına tutsana kafasına böyle vururdum.
Ben senin iyiliğini düşünüyorum. <laughs>
Ama Allah acayip bir şey. O kadar seviyorum. Bu bir şey geliyor ya. O kadar tatlı Allah olur mu ya? Ona verilir mi ya? Verdi işte. Ya ne biçim dua ediyorsun değil mi ya? Allah o kadar şey ya.
Ama aleyhineymiş. Bu da çok önemli abi ya.
Ha? Aleyhine çıktı.
Demek ki onun için vermiş.
Dedim ki başına bela geldi. Dedim ki bunu dedim böyle böyle istedin mi? Hasan kardeş dedi sen nereden biliyorsun dedi.
Sen nereden biliyorsun? Ben bilirim.
Ondan sonra baktım ki zannediyor ki biliyor. Bilirim diye değil. Dedim ki böyle böyle duydum. Başladı ağlamaya. Ve dershaneden gitmesine vesile oldu. Ya o istedi, o eline geçmeseydi dershaneden gitmeyecekti. Zannediyorum ben. Ağlayarak gitti. Dedim ki niye böyle dua ettin? Siz bir şeyi hayır dersiniz şerdir. Ya Rabbi hikmetin iktiza ediyorsa ver.
Mesela öyle insanlar var ki, vallahi hikmeti iktiza ediyor diye demedim. Allah'ım bunu düzelt. Musa'nın Allah hatırına diye. Ona öyle dua ettim. Hiç unutmuyorum ona. Çünkü Musa Aleyhisselam'ın sıfatı var bende. Öyle bir şey var. Neyse. Musa'nın Rabbi adına dedim Allah'ım. Musa'nın Rabbi adına. Sonra İbrahim'in, bazılarına İbrahim'in Rabbi diyor. Bazı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın diyorum. Onun çok istisnadır böyle. Allah verdi. Sonra dilim kurusun. Ama iyi olmadı. Hikmetin iktiza ediyorsa ya Rabbi diyemiyorsun. Şimdi nereye geliyor? Kardeşim Allah'ı denemeyin. Allah denenmez. Sana yaptığı muamele ne olur? Bil kıymetini elinden kaçırma. Şükrederseniz nimetimi çoğaltır. Yoksa elinizden alır.